Şehirler arası otobüs firmalarına bilet satışlarında HES kodu zorunluluğu getirildi. Buna göre, firmaların HES kodu olmayanlara bilet satması yasaklandı, kurala uymayan firmalar 10 gün boyunca sefer yapamayacak. İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine, şehirler arası otobüslerde HES kodu zorunluluğu konulu genelge gönderdi. Şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan firmalar, otobüs, midibüs, minibüs ve benzeri tarafından her türlü biletleme işlemi, internet telefon üzerinden veya yüz yüze, esnasında müşterilerden HES kodu talep edilecek ve HES kodu olmadan bilet satışı yapılmayacak, kurala uymayan firmalar, 10 gün sefer yapamayacak. En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.